Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu, muhteşem paylaşımlar, muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.